Televizyon sahiplerine sesleniyorum. Yani evde televizyonu olanlara değil, televizyon kanalları sahiplerine. Arkadaşlar, işitme engellilere biraz daha fazla önem verelim. Tamam var. T R T Haber'de işitme engelliler haber bülteni oluyor, kısa da olsa. Bir iki kanalda da var. Kısa ama mevcut. Fakat benim size şöyle pratik bir çözümüm var. Haberlerde biliyorsunuz prompter cihazları var. Spikerlerin haberi anons etmesine yarayan, orada yazılar geçiyor. Arkadaşım, pratik bir çözüm. Prompter cihazındaki yazıları ekranın altından geçirin. İşitme engelliler onları okusun. Bak, pratik bir çözüm. Tamam diyeceksin ki o zaman eğer spiker bir hata yaparsa açığa çıkar. Ya arkadaşım, böyle basit şeylerle uğraşmayın ya. Ya ne olacak ya? Spikerin de bir kere hatası çıksın ya. Ya sanki bunlar hiç mi hata yapmıyor ya? Bakın arkadaşlar, bir öneri, pratik bir çözüm. Lütfen bunu bir düşünün.